9. Sınıf Tekrar Testleri Tarih 5. Ünite Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Tekrar Testleri Tarih 5. Ünite Cevapları. SYF 9. Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 220 SYF 1. Emevi Devleti döneminde Muaviye ölmeden önce oğlu Yezid'i halife tayin etmiştir. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? A. Halifelikte saltanat sisteminin ortaya çıkmasına. B. Toplumsal birlikteliğin sağlanmasına. C. Müslüman halkın üstün tutulmasına. D. Halifeliğin siyasi önemini kaybetmesine. E. Gayrimüslimlere eşit haklar tanınmasına. Cevap A. İkinci İslam medeniyetinin birikimlerini Avrupa'ya aktaran tercüme faaliyetlerinin sistemli bir hale gelmesi. 12. Yüzyılda Tuleytula'da Bağdat'taki Beytülhikme'ye benzer bir müessese kurulmasıyla başlamıştır. Burada çalışan Müslüman, Hristiyan ve Yahudi mütercimler felsefe, astronomi, matematik, tıp, kimya, tarih, coğrafya ve edebiyat gibi ilimlerle ilgili pek çok Arapça eseri Latince'ye çevirmiştir. 13. Yüzyılda diğer şehirlerde de tercüme okulları açılmaya devam etmiştir. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine zemin hazırladığı söylenebilir? A. İslam medeniyetinin Batı ile birlikte yükselmesine. B. Avrupa'da skolastik düşüncenin yayılmasına. C. Hristiyanlığın Doğu'yu etkisi altına almasına. D. Avrupa'da bir zihin inkılabının meydana gelmesine. E. İslam medeniyetinin ilerleyişinin durmasına. Cevap D. 3. Endülüs Emevileri kültür hayatının dışında tarım ve mimaride de Avrupa'yı önemli ölçüde etkilemiştir. Pirinç, pamuk ve şeker kamışını İspanya'ya ve dolayısıyla öteki Avrupa ülkelerine ilk tanıtanlar Endülüs Müslümanlarıdır. Suyun buharlaşarak azalmasını önlemek için yer altından kanallarla naklini İspanya'da ilk defa Müslümanlar uygulamıştır. Avrupa'ya kağıt üretimi için palamut ve hurma ağaçlarından katran elde edilmesini öğretenler de yine Endülüslü Müslümanlar olmuştur. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A. Müslümanlar İber Yarımadası'nda yüksek bir medeniyet oluşturmuştur. B. İslamiyet kısa sürede Avrupa kıtasının tamamına yayılmıştır. C. Endülüs Emevileri pozitif bilimleri batıdan transfer etmiştir. D. İspanya'ya diğer Avrupa ülkelerinden göçler yaşanmıştır. E. Endülüs Emevileri İspanya'da mevali politikasını sürdürmüştür. Cevap A. 4. 11. Yüzyılda İran'da yeni bir güç olarak Büyük Selçuklular ortaya çıkmıştı. Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey, 1055 yılında Bağdat'ı Büveyhilerden kurtararak Abbasi halifesine dini itibarını iade etti.
Buna göre Selçuklularla ilgili olarak I. İslam dünyasında prestijleri artmıştır. 2. Şii tehlikesini engellemişlerdir. 3. Halifelik makamının yetkilerini ele geçirmişlerdir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 2. E. I 2 ve 3. Cevap D. SYF 9. Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 221 SYF 5, İslam medeniyetinde gelişen bilim ve bilim anlayışı, sadece İslam dünyasını değil bütün insanlığı aydınlatmıştır. Haçlı seferleri, Akdeniz ticaretinin gelişmesi, İslam fetihleri, İspanya'da kurulan medreseler ve tercüme faaliyetleri gibi gelişmeler Avrupa'nın İslam medeniyetinden etkilenmesini sağlamıştır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A. Haçlı seferleri, Doğu ile Batı dünyalarındaki etkileşimi kesmiştir. B. Batılı ilim insanları kendine özgü eserler vermiştir. C. İslam medeniyeti, Avrupa'nın etkisinde gelişme kaydetmiştir. D. İslam fetihleri, Avrupa'da etkisini yitirmiştir. E. Müslüman bilginlerin eserleri Avrupa'da etkisini göstermiştir. Cevap E. 6. Beytülhikme, Bilgelik Evi, bir araştırma ve eğitim kurumu olup Abbasi halifesi El-Memun tarafından kurulmuştur. Bilgelik Evi'nin en önemli görevleri, dönemin ünlü astronom, matematikçi ve hekimlerini bir araya getirmek ve bilimin çeşitli alanlarındaki belli başlı eserleri Arapçaya çevirmektir. Grekçe, Süryanice, Sanskritçe ve Farsça gibi dillerden çevrilen çok sayıda eser, Hizanetül Hikme adı verilen kütüphanede toplanmıştır. Buna göre Abbasiler dönemiyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A. Fetih hareketleri hız kazanmıştır. B. Farklı kültür havzalarındaki eserler tercüme edilmiştir. C. İslami eserler Avrupa dillerine çevrilmiştir. D. Batı medeniyetinin etkisi önlenmiştir. E. Arapça diğer dillerden üstün tutulmuştur. Cevap B. 7. Selçuklu Veziri Nizamülmülk tarafından kurulan Nizamiye medreseleri birçok ilim adamı ve mütercimin Bağdat'a akın etmesine sebep olmuştur. Edebi münazara ve toplantılar çoğalmış, halkın kitaplara olan ilgi ve alakası artmış, şehirde pek çok kitapçı açılmış, bunun sonucunda Bağdat birçok büyük alim, filozof ve edibin yetiştiği yer olmuştur. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A. Nizamiye medreselerinde Türkçe eğitim verilmiştir. B. İslam dünyasında bilimsel gelişmenin kaynağı Selçuklulardır.
C. Nizamiye medreseleri Batı dünyasını etkilemiştir. D. Selçuklular farklı medeniyetlerden çeviriler yapmıştır. E. Bağdat, Nizamiye medreseleri ile kültür merkezi haline gelmiştir. Cevap E. 8. 4 Halife dönemi devlet başkanlığı ile ilgili. I. Seçim sistemi kullanılmıştır. 2. Saltanat haline dönüştürülmüştür. 3. Peygamber soyundan gelme önem kazanmıştır. Yargılarından hangileri doğru bilgidir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 2. E. I 2 ve 3. Cevap A. SEF 9. Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 222 SEF 9. Ferhat, Emevilerin takip ettiği politika, toplumda ayrımcılığa sebep olmuş ve Emeviler döneminde siyasi çekişmeler neredeyse hiç bitmemiştir. Özgür, Arap olmayan Müslümanların dışlanması İslamiyet'in diğer milletler arasında kabulünü de yavaşlatmıştır. Kazım, evet ama farklı uygulamalar da yaşanmıştır. Örneğin, verilen diyalogta Kazım'ın sözlerini aşağıdakilerden hangisiyle tamamlaması uygundur? A. Halife Muaviye topladığı bir şırada oğlu Yezid'i veliaht ilan etmiştir. B. Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz cizye vergisini kaldırmıştır. C. Türk, İranlı, Kıpti ve Berberi gibi halklar İslamiyet'i geç kabul etmiştir. D. Emeviler sadece hak edenleri devlet görevlerine getirmiştir. E. İspanya'ya gönderilen Tarık bin Ziyad, İspanya'yı fethetmiştir. Cevap B. 10. Emevi Devleti haritası dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Kuzey Afrika'da İslamiyet yayılmıştır. B. Anadolu'da İslam hakimiyeti sağlanmıştır. C. Devletin sınırları doğuda Afganistan'a kadar ulaşmıştır. D. Bizans, Emevi Devleti'nin sınır komşusu olmuştur. E. Emevi toprakları 3 kıtaya yayılmıştır. Cevap B. SEF 9. Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 223 SEF 11. Abbasi Halifesi Harun Reşit, Muhafız Birliği'ni Türklerden meydana getirmiştir. Avasım Eyaleti kurularak Türklerden oluşan askeri birlikler buraya yerleştirilmiştir. Bizans'tan gelebilecek tehditleri önlemek için Halife Memun, Arap ve İranlılara karşı Türkleri denge unsuru olarak görmüştür. Halife Mutasım, sadece Türklere ait olan Samarra şehrini kurdurmuştur. Abbasi Devleti'nde yaşanan bu gelişmeler dikkate alındığında, Abbasi Devleti'nde Türkler, egemenliği ele geçirmeye başlamıştır. 2. Türklerin askerlik yeteneğinden faydalanılmıştır. 3. Bizans sınırların muhafaza amacıyla ordugah şehirlere Türkler yerleştirilmiştir.
Yargılarından hangilerine ulaşılamaz? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. I 3. E. 2 ve 3. Cevap A. 12. Talas Savaşı sonrasındaki yakınlaşma ile Türkler, Müslümanlığı kabul etmeye başlamış ve Türklere devlet içinde çeşitli görevler verilmiştir. Abbasi halifesi Harun Reşit, Muhafız Birliği'ni Türklerden meydana getirmiş ve merkezi Antakya olan Avasım Eyaleti kurularak Türkler buraya yerleştirilmiştir. Abbasilerin Avasım eyaletini haritada gösterilen yere kurmuş olmasındaki temel amaç aşağıdakilerden hangisidir? A. Fetih yönünü Mısır üzerine çevirmek. B. Devletin merkezini bir süre sonra Anadolu'ya nakletmek. C. İslamiyet'in Karadeniz üzerinden Avrupa'da yayılmasını sağlamak. D. Bizans İmparatorluğundan gelebilecek tehditleri önlemek. E. Antakya merkezli olarak Akdeniz'de fetihlere girişmek. Cevap D. SYF 9. Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 224 SYF 13, bir tarih öğretmeninin, İslam medeniyetinin en önemli özelliği bilgi medeniyeti olmasıdır ifadesini ispat etmek için aşağıdaki örneklerden hangisini vermesi doğru olmaz? A. Kur'an-ı Kerim'in pek çok yerinde insanların ilim öğrenmeye teşvik edilmesi. B. Hazreti Muhammed'in Mekke'de Hilful Fudul'un oluşmasına katkı sağlaması. C. Hazreti Muhammed'in ilmin önemiyle ilgili pek çok hadisinin olması. D. Bedir Savaşı esirlerinin okuma yazma öğretme karşılığı serbest bırakılması. E. Hazreti Muhammed'in tıp tahsili için Müslümanları İran'a göndermesi. Cevap B. 14. Floransalı sanat tarihçisi Titus Burckhardt, İslam nedir sorusuna, İslam sanatına ait Kurtuba Camisi'ni veya Kahire'deki İbn Tulun Camisi'ni, Semerkant'taki medreselerden birini veya Taç Mahal'i cevap olarak verebiliriz. Sanat tarihçisi Burckhardt'ın I. İslamiyet'in sanata verdiği değeri. 2. İslam sanatının Avrupa'dan etkilendiği. 3. Sanat ile İslam kelimelerinin bir arada kullanılamayacağı durumlarından hangilerini vurguladığı söylenebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 3. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap A. 15. Harita, İslamiyet'in doğduğu dönemde Arap Yarımadası ve çevresi. Harita dikkate alındığında I. Arap Yarımadası'nda merkezi otorite bulunmaktadır. 2. Birden fazla siyasi oluşum gözlemlenmektedir. 3. Sasani İmparatorluğu Orta Asya'ya hakim konumdadır.
Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 3. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap B. SYF 9. Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 225 SYF 16, Doğu Roma İmparatorluğu ve Sasani İmparatorluğu, İslamiyet'in doğduğu dönemde Arabistan çevresine hakim olan iki büyük güçtür. Bu iki büyük gücün Arabistan topraklarını istila etmemesinde. I. Arap toplumunun bedevilerden oluşması. 2. Ekonomik getirisinin fazla olmaması. 3. Arabistan topraklarının çöllerle kaplı olması. Durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap D. 17. Hicret sonrası imzalanan Medine Sözleşmesi ile alınan kararların bazıları şunlardır. Eşit hak ve hürriyetlere sahip bir toplum yapısı oluşturulacağı. Soya dayalı kabilecilik anlayışına son verilmek istendiği. Gayrimüslimlere inanç hürriyeti sağlandığı. Medine şehrine yapılacak saldırılarda tüm unsurların ortak hareket edeceği. Üzerinde anlaşmazlığa düşülen konularda hükmün peygambere ait olduğu. Bu kararlara göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Medine'de bir devlet yapısı oluşmuştur. B. Gayrimüslimler dinlerinde serbest bırakılmıştır. C. Yeni bir toplum yapısı hedeflenmiştir. D. Medine şehrinde gayrimüslimlerin etkinliği artmıştır. E. Kavmiyetçiliğin önüne geçilmek istenmiştir. Cevap D. 18. Aşağıdakilerden hangisi Emevi Devleti'nin yıkılma nedenlerinden biri olarak kabul edilemez? A. Hanedan üyeleri arasındaki mücadeleler. B. Toplumdaki kabilecilik anlayışı. C. İkta sisteminin uygulanması. D. Şiilerin muhalif çalışmaları. E. Mevali politikası. Cevap C. SYF 9. Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 226 SYF 19. Yukarıda İslam biliminde etkisi olan uygarlıkların silsilesi verilmiştir. Verilen uygarlık silsilesi dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Bilimde temel medeniyetler Babil, Mısır, Hint, Türkistan ve Çin medeniyetleridir. B. Helenistik medeniyetin oluşmasında birden fazla medeniyetin etkisi vardır.
C. Türkistan ve Çin medeniyetleri, İslam medeniyeti üzerinde doğrudan etkili olmuştur. D. İran medeniyeti, Çin medeniyetinin etkisinde gelişmiştir. E. Grek medeniyeti, Mısır ve Babil medeniyetlerinden etkilenmiştir. Cevap D. 20. İslamiyet öncesi Avrupa'da feodalite egemenken, Orta, Kuzey ve Batı Avrupa'da Katolik mezhebi, Doğu Avrupa'da ise Ortodoksluk mezhebi yaygındı. Bu duruma göre İslamiyet öncesi Avrupa ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Merkezi krallıklar güç kazanmıştır. B. Eşitliğe dayalı bir toplum sistemi kurulmuştur. C. Ortodokslar ekonomik olarak Katoliklerden daha gelişmişlerdir. D. Avrupa dini ve siyasi bir birliğe sahip değildir. E. Avrupa'da özgür düşünce egemen durumdadır. Cevap D. 9. Sınıf tekrar testleri tarih 5. ünite çözümleri ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.